Dur, zehir bu tarafa geçsin, sen o tarafa geç. <laughs> Oğlum çok stres oluyorum ha. Kaça kaça oynuyorum. Nereden vurdu lan? Nereden vurdun bro? Gel vurmuyorum, gel gel. Oh, bacım ne yapıyorsun? Dur bir yakınlaştıracağım. Vurmayacağım. Selamünaleyküm. Çok yakışıklı gözüküyorsun. Lan. <laughs> Cin gibi ne uçuyorsun? Ha biliyorum. Biliyorum onu. Da konsol çalışmıyor. Kardeş uçma artık. Kulağım acıdı. Şey attı ya şerefsiz. Aa, bomba. Bombasız ben bir hiçim. Kapat lan vallahi. Vicdansızın oğlu. Ulan bu ne lan? Şey Danger Zone değil mi bu? Ya connect diyormuş. Ha D ki lan Danger Zone herkes. Ya ses yok. Kanka ikiye tek kaldın. Ben noobum. Çok zaman kaybettim. Bana niye sıktın öyle? Ruh. <laughs> Burada saklanıyorum. Warm up'ta ne uzun. Gafil avlandım. Allah en beceriksiz olduğum silahı alacağım. Ah! Gel lan bıçakla. Ayıp be, bıçakla dedik yani. Ayıp, bıçak dedik. Bir de yaparsan sen istedin vallahi bak. Ben bıçak demiştim valla, sen öyle daldın bana. No scope atacağım bak, no scope. Adam müsaade etmedi. AWP.
Ben de dengesizim. Bir eğimim bok. Okey bro, Deagle geliyorum zaten. İki noob oynayınca böyle oluyor. Sen de tara. Lan kıpırdamıyor. Bak şu kalıyor, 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 kalıyor. Adama bak. Bu sepeminin onu aldı beni. Deagle'la tarama kardeş bu. Deagle'la sprey yapılmaz. Uuu kral. Sen bunu hak ettin. İşim bitti. Kaç bir? 1 1 1. Adam tek başına. Garibim. Var ne varsa var, her şey var. Sen teksin, sen kural yok. Kafana göre takıl. Flash almadım. Flash benim hayat favorim. Flash olmaz. Ya oğlum bana sıkma. Oğlum hep AWP alma, adama yazık. Adam tek başına zaten. İki tane flash. Lan oğlum. Bana niye sıkıyorsun? Ben ne yaptım sana? Biliyorum ya, sıkıntı yok, şakasına. Ben flashsız oynayamıyorum. Hadi eğleneyim şöyle. <laughs> Flash'ta. Helallik bir durum yok. Adam flash'ın ortasında gezindi garibim. Özür dilerim bro, gafil avladım seni. Kıyamam ya. Flash'ta ölmek kadar dramatik bir şey yok. Şuradan sallayayım bir tane. Vah. Ben malım. Zaten smoke'tan görüş açımız vardı yani. Bir dahaki el ben tek olsam olmaz mı? Ben tek olayım, bir dahaki el. Sen mi? Lan sen tek olma. İyi sen bilirsin. Zehir kardeş gel buraya. Bir dakika lan, takım değiştirme nasıldı? İşim bitti o zaman. Dur. Zehir bu tarafa geçsin, sen o tarafa geç. Lan oğlum bak ya şu sıkıntı yap. Ha şu değil mi? Tamam ben geçtim karşıya. İşim bitti, teksin. Kanka ne uğraşıyorsun, yazma. Bir dahaki maçta da ben tek olacağım. Zehir koçum, comeback yapacağız. <laughs> Böyle böyle onaylıyor. Dürbünün eğimiyle onay yaptı adam. Bak gözümden kaçmadı. Video izleyince anlarsın, YouTube'a da atacağım. Bu orada lobi işlerine alışalım bir. Woo! Kabak gibi kafası var orada. Ne o, nasıl vuramadım? O aşağı yatıyor hep. Orayı bir kapatmak lazım. Lan bro ne ara girdin oraya? Adam tek aldı. Adam pite yatmış tabii. Oraya yatarsan alırsın. Dur lan ben onu yakacağım şimdi, dur. Oğlum pite yatmış. Pit de çok zor. Yok restart atma. Sen çıkmıyorsun ben de çıkmıyorum. Hadi bakayım. Oğlum benim çıkmamı bekliyor. Maymun gibi eğimi oraya dikti.
Ah, adamın eğimi karnına alarak ateş ettim stresle. Pite geçmesine müsaade etmesek hallederiz de. Bilmiyorum ya, yeşil bir şey işte. Ay senin bombanın. Helal olsun. Ben de geriden maymun gibi bekledim seni. Ya oğlum burada hazır bekliyorsun. Ben tek olunca neler olacak? Elma üçlü acıktım. Neredesin lan? Bro sen bana bırakmıyorsun orada. Benden daha noob yok. Ben daha noob'um. Ha, yine çukurdan baş. Pite girme. <laughs> Rest yap. Sonra ben karşı tarafa geçiyorum. Tek olacağım ben. Kanka sen geç karşıya direkt o zaman. Oğlum, ha tamam rest diyecektim oldu. Evet zaten öyle. Zehirlesen. Ah. <sighs> Yaşım 20, benden iyi oynuyorlar. 24 kalbim kaldı, istesem de çıkmam. Vah, rushlamıyorum zaten. Ha, ona mı diyorsun? Tamam. Evet, benim gibi bir noob'a karşı oynamak ne hissettiriyor? Abi bana açmayın ya. Hilesiz oynuyor. İşin bitti, işin bitti. Ya eğim koydu bek. Zehir sen çok kurnaz davranıyorsun. Akıllısın ha. Yok bani yok bende. Ben hilesiz oynuyorum. Kaç yedin? Pite atacağım. <laughs> Ya işim bitti, benim işim bitiriyordu ha. Acaba yayın kapandı mı? Eğimim çok kötü olduğu için bana kazanma olasılığınız yüksek. İstemiyorum bomba bomba. <laughs> Oğlum çok stres oluyorum ha. Kaça kaça oynuyorum. Ürkek tavuk gibi oynuyorum. Görseniz şurada. Flash. Nereden vurdu lan? Nereden vurdun bro? Görmedim. Nereden vurdun? Oğlum nereden vurdun? Hile mi yaptın? Ne hilesi yaptın? Hile yapmış. Ha, vurmadım ben onu.
Oğlum sana ne hile yapma kardeş. Namusumuzla oyun oynuyoruz. Ha, tıbbi terim kullanma. Ben tıbbi terim kullanmıyorum. Crosshair. Göster kafanı yavrum. Aşağıdan çıkma. Kanka eğim hack yaptıysan kapat vallahi yakarım ha. Bildiğin zıplayarak vurdun. Tamam hadi vurmuyorum, bekliyorum. Lan eğim hack açtı var mı? Gel vurmuyorum, gel gel. Oh, bacım ne yapıyorsun? Dur bir yakınlaştıracağım. Vurmayacağım. Selamünaleyküm. Çok yakışıklı gözüküyorsun. Lan. <laughs> Cin gibi ne uçuyorsun? Ha biliyorum. Biliyorum onu. Da konsol çalışmıyor. Uçtum bacım. Böyle mi çatışak diyorsun? İyi. Ne bak böyle çatışalım mı? İşim bitti de o klip yazsın. Oba. Yes. Aa, kayboldum. Takım arkadaşını nasıl öldürürsün? Gel kapışak hadi. Çık lan no klipten, normal oynayacağız. Uçarak git. Lan oğlum. Gel. Bacım kardeş uçma artık. Gelmiyorum hadi gelmiyorum. Ne yapıyorsun? Bak ya. Maymun gibi. Maymun gibi oradan oraya uçma hadi. No clip'i kapat. Bro hadi no clip'i kapat. Abi kapatma. Bozuşacağız ha. Oğlum bombanın... <laughs> Ya ne yapacağız? Oyunu yeniden başlatalım o zaman oğlum. Böyle olmaz. Ölümsüz olmayacağız. Ölümsüz olmak yok. Normal oynayalım abi. Lan. Gel lan buraya. Aa, gelme. Abi kapatıp oyna. God olmasın. <laughs> Oyunu kapat bıçak. Vallahi bak bozacağız hadi. Ne demek 3 el vereceğim sana. Ölmüyorsun ki amına koyayım, 3 el vereceğim. <laughs> Silah da almayacağım. İşim bitti var bir de. Zehirle kapışacağım. İşim bitti araya gir. Hangisi? Ah, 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 ah. Oğlum 3 el versen ne yazar? Ölmüyorsun ki sonra. Oyunu kapatıp açalım ya bak. God modu gitsin. God ne ya? Ölüp ölüp ama ölmeyip ölmeyip kulağım acıdı. Şey yaptı ya mı şerefsiz?
Yes. Acıktım abi. Acıktım. Az sonra yemek yiyeceğim. Şunlara söyleyeyim de. Brom benim kardeşim. Yaşın hiçbir önemi yok. Arkadaşlar işim bitti, ne yapıyor? Kankuştolar, ben az sonra yemeğe gideceğim. Biraz daha takılak sonra kapatacağım. Son 3 el. Bu ne amık ya. Kaldık teke tek. <laughs> Boğazlanıyorum. Ulan hem berem bu şey. Zaten son 3 el dayanır zaten. Son 3 el böyle duracağım. Gel hadi sallıyorum bombaları. Ne helal oğlum. Korkak gibi salladım bombaları. SSG mi diyorsun abi? Ben silah değiştirmeyi unuttum. Gel AWP atak mı? Son el AWP atalım hadi bir el. Ne oluyor lan? Arkamda mısın lan yoksa? Uçuyor mu yine? AWP demedim mi lan? AWP mi yok? Ne tabancayla saldırıyorsun? Lan bir AWP atmazsan var ya. Yiyeceğim oğlum seni AWP ile. Sen şanslısın, orada pit var. Aa, AWP'yi unuttum. Lan AWP unuttum. AWP yok, silah yok. <laughs> Bro AWP'ye param yetmedi. Ulan öyle AWP ile saldırsaydım ne olacaktı? Ya ne oldu? Kanka ben çıkıyorum ya. Yemek yiyeceğim, çok acıktım. Ne diyorsun? Bitirelim mi? Sen duyuyorsun. Tamam bu son el olsun ama son. Aa, bomba bomba. Bombası ben bir hiçim. Gel oğlum, 25 canım kaldı. Pitten çık gel. Nereden sıktın lan? Adam beni bildiğin görüyor. Kapat lan vallahi. Vicdansızın oğlu. Ya Allah. Ben kaçıyorum, hadi bay bay, kapatıyorum. Cevap ver, kapatıyorum. Ben yemek yiyeceğim diyorum. Hadi kendine iyi bak. Görüşürüz. Orada hepsini atmayacağım. Belli kısmını derleyip atacağım YouTube'a. Duyuyor mu duymuyor mu anlamıyor mu kardeş? Hadi ben kaçtım. Görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İşim eyvallah. İşim bitti kardeşim. Teşekkür ederim. Adından dolayı böyle diyorum. Sen kral adamsın. Bugün bana eşlik ettiğin için teşekkür ederim. Zehir kankiş kanka. Zehir bana eşlik ettiğin için teşekkür ederim. İkinize de çok teşekkür ederim. Kartal Baba bir ara da sana uğrayacağım. Kendine iyi bak. Başka kim var? Ramiz dayı Canız. Onlara da bakarız. Bir New White. Selamünaleyküm. Çok yakışıklı gözüküyorsun. Lan. <laughs> Cin gibi ne uçuyorsun? Ha biliyorum. Biliyorum onu. Da konsol. Konsol çalışmıyor.